Merhaba arkadaşlar, Demir Çocuk kanalına hoş geldiniz.
Merhaba sevgili gençler, sevgili çocuklar. Yepyeni bir Brawl Stars videosuna ve Demir Çocuk kanalına hoş geldiniz.
Evet.
Bugün bir misafirimiz var. Haktan bizimle birlikte.
Evet.
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Evet.
Ve e, oyunun diğer ucunda da bir de Haktan iki var. E, Demir'in arkadaşları iki Haktan'la, evet salonda <laughs> iki Haktan'la birlikte bugün bir takım kurduk.
Evet, salonda, salonda. Evet. İkisi de Hulk'tan yağdı.
Evet, ikisi de Haktan ya. Bir de Hakan, baba da Hakan, nasıl olacak bilmiyorum. Herkes haklı. Ben şimdi Demir'e joystick'ini veriyorum ve ve hemen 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 hazırlar verildi ve bir boss savaşıyla başlıyoruz bugün.
Hazırım. O dropesi niye veriyor? Ya.
Videomuza bakalım boss savaşında neler olacak.
Da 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 da.
Evet, Demir dert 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 demeye başladı. Evet, çok heyecanlı bir boss savaşındayız şu anda. Çok heyecanlı. Demir yine monitörün içine girmek üzere. Çok seviyor ve kocaman bir dinozor var şu anda. Ve Demir ve takımı, Haktanlar takımıyla birlikte şu anda maç başladı. Bakalım yenebilecekler mi? Demir kaç oğlum oradan sık.
Çok zor.
E kaç oradan kaç. Çok mu zor? Yok canım, yenersiniz bunu ya. Üçünüz de uzakçısınız şu anda. Ben her türlü yiyip bitireceğinize eminim.
Ulti ulti ulti.
Evet, çok iyi gidiyor şu an. Dinozor bayağı bir şey. Boss öfkelendi.
Çok iyi mi gidiyoruz baba?
Boss öfkelendi.
Çok iyi gitmiyoruz.
Kaç, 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 kaç. Boss öfkelendi. Kaç.
Allah <laughs> arkamdan da kovalıyor.
Kaç, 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 kaç. Yiyecek ham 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 diye geliyor.
<laughs> Haktan abim
Evet, devamlı ölüyorlar, devamlı ölüyorlar.
Haktan abim gitti.
Haktan abin gitti. Aynen o şekilde. Evet, Demir şu an devam ediyor. Yeniden doğmanız lazım yoksa şey kalmayacak. Eyvah. İki takım arkadaşı yok edildi.
Abi tek ben varım, bir tek ben varım.
Demir. Demir tek başına yenebilecek misin?
Haktan abim geldi.
Haydi. Haydi Haktan abin geldi. Evet, aynen.
Haktan iki.
Haktan iki geldi. Haktan bir de şimdi orada. Evet, nasıl yeneceksiniz? Haydi çabuk çabuk çabuk. Çocuklar, sizlerden bol bol like bekliyoruz bu arada.
Bu ne?
Bol bol like ve e, kanala abone olmayı unutmayın. Bu arada geçen videoda üç yüz altmış elmas vermiştik.
Ulti.
Onu da kazanan Bilal Brawl Stars oldu. Bilal Brawl Stars'ı tebrik ediyorum.
Ay bir tek ben varım. Bir tek ben.
E, aa, oyun bitti ve zorlu zor seçmişsiniz.
Ya oyun bitti.
Evet, o yüzden yenilmeniz çok çok normal. Çocuklar, şey yapalım mı? Başka bir şey oynayalım mı? Ne dersiniz?
Evet.
Evet, ne yapalım? Ne yapalım? Evet sevgili çocuklar, yepyeni bir soygunla devam edeceğiz. Burada bir harita var. Onu seçmek istediler bizimkiler ve soygunda hazırı verdim. Haydi herkes hazırı versin bakalım ve savaş başlasın.
Baba adını görüyor musun?
Yine evet görüyorum da Demir dalga geçmeyi bırak da oyun başlasın artık.
Adını görüyor musun?
Sen yapmadığın için.
Haktan abim Haktan abim adını.
Haktan! Haktan hazırı vermedi Haktan. Evet, Haktan da hazırı verdi ve oyun başladı.
Videoda biraz bizi bekletti.
Evet, birazcık bizi bekletti. Bugün yine, bugün yine üç yüz altmış elmas hediyemiz olacak sevgili çocuklar.
Yeah! İskelet.
Ve ben e, şeyleri, şifreleri, şifreleri vermeye başlıyorum.
Her yeri kırdım.
Birinci şifremiz yine her zamanki gibi Demir. Evet, birinci şifremiz Demir. Üç şifrenin sonunda yine başına bir hashtag koyup I D numaranızı yazarsanız üç yüz altmış elmas kazanma şansınız olacak. Evet, soygun başladı. Demirler soymaya çalışıyorlar. Demir ultiyi niye attın orada?
Onlar dalıyorlar.
Onlar dalıyorlar. Siz niye dalmıyorsunuz? Hadi dal dal dal.
Onlar öndeler.
Dal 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 dal. E nasıl atlayacaksınız oraya?
Teleport.
Teleport. Evet, oradan demir. Demir orası uzak mesafe. Haydi git yanına, git yanına, git yanına. Evet, çok güzel, çok güzel, çok güzel.
İndiriyorum, indiriyorum.
Ateş, ateş.
Ya.
Hayır, yenildiniz.
Hayır.
Yenildiniz. Evet, karşı takım gayet iyi çıktı. Bir tur daha.
Evet.
Soyguna devam değil mi?
Evet.
Peki o zaman tekrardan bir çıkışı.
Ben hazır verdim.
Hazır verdi. Hadi herkes sırada. Başlıyoruz Demir. Haktan hazır mısın?
Hem de nasıl?
Bu arada Haktan'ın da e, kanalı var. YouTube kanalı var. Onu da Haktan Çakır olarak takip edebilirsiniz. O da Valorant e, videoları çekiyor. Eğer ki zevk alıyorsanız Valorant oynamaktan da Haktan'ı da takip edebilirsiniz. Evet, nasıl gidiyor? Başladık. İskelet, her yer iskelet bu arada.
Evet ya.
Ne yapabildiniz?
Ya yenileceğiz.
Niye yeni? Bir kişiyi şeyde bıraksanızı.
Onların sonu da öyle olacak.
Bir kişiyi savunmada bırakın. Bir kişi savunmada kalsın.
Haktan abim savunuyor orada.
Savunuyor mu? Tek başına mı? Hadi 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 hadi. Hayır hayır, adamlar çok hızlandı. Adamlar çok hızlandı. Yok, yenildiniz yine.
Ya yine mi?
O zaman şöyle yapalım çocuklar. Bence burada hata yapıyorsunuz. Önce iki kişi şeyde kalsın, savunmada kalsın. Bir kişi bence gitsin şeye, karşı tarafın kasasına.
Baba o zaman o zaman hiç indiremeyiz.
Neden? E böyle de indiremiyorsunuz çünkü onlar saldırıyorlar.
Baba onların tarafına geçemiyoruz farkındaysan.
Evet, farkındayım ama ben size demiştim diğer soygunu oynayalım diye. Siz zor olan soygunu seçtiniz.
Biz zoru seçeceğiz.
Evet, hadi bakalım. Peki. Haktan da okey verdi ve bir tur daha soygundayız şu anda.
Ve Bismillah.
Eğer bu da olmazsa bence bir eski soygunu deneyelim çocuklar, ne dersiniz? Bu zor bayağı çünkü bu zor bayağı.
Ben tek kaldım üç kişinin arasında.
Eyvah eyvah, üçü bir, hiçbiriniz yoksunuz şu an.
Suyun içinden nasıl geçeceğiz acaba?
Suyun içinden geçemezsiniz.
Demir yapıştır.
Yapıştırın yapıştırın ama karşı takım aşağı iniyor.
Karşı takım sinirlenmiş ya.
Karşı takım aşağı iniyor şu anda.
Orası bizim yerimiz.
E işte kasanız şu anda şey kaldı.
Haktan abi patlat.
Savunmasız, savunmasız kaldı.
Patlat oraları.
Patlatamıyorsunuz ki. Evet, sen oradan devam edeceksin artık. Biriniz.
Yeniyoruz.
Evet, yeniyor musunuz? Evet evet, şu anda iyisiniz ama onlar inşallah gelmez.
Yeniyoruz. Şiş dalamıyor onlar.
Daha dalamamışlar.
Dalmıyor.
Evet, dalamamışlar.
Bas Demir, bas bas bas.
Tamam, çok güzel.
Baba yüzde sıfır bence.
Çok güzel. Evet evet. Yes. Şu anda bu soygunu
Baba yüzde sıfır ya, adamlar rezil oldu.
Kazandık çak.
evet yüze karşı sıfır.
Demir.
Demir Çocuk da yıldız oyuncu oldu. Çocuklar ne dersiniz? Bir turda eski harita atalım mı? Tamam, bunu yendik. O yüzden de bir turda eski harita atalım. Evet, bol bol like bekliyoruz bu arada
Yeah. Evet.
Aa, aa,
sizlerden.
Ben şimdi buradan eski soygunu seçiyorum.
Like attı diğeri de.
Evet, eski soygunu seçtim.
Aktan. Hak'tan like.
Hazırı verdim ve ikinci şifreyi de veriyorum bu arada.
Dalga geçtim.
Demir ekip. İkinci şifremiz ekip çocuklar. Ekip ve demir.
Aa, bu normal değil.
Bu normal olanı işte.
Ama
Normalinde de artık haritalar artık değişmeye başladı. Hak'tan oradan geçemezsin. Suyun olduğu yerdesin.
Ben savunacağım.
Sen savunacaksın. Tamam peki, hadi bakalım.
Savunamadım.
Savunamadın ama. <laughs> Çok hızlı öldün orada yani. Çok hızlı öldün. Demir yine monitörün içinde. Demir yine monitörün içinde. Demir, bu monitörü ben alacağım, en güzeli. En son kucağına vereceğim senin, oradan oynasan bunu. Evet, adamlar yüklendiler mi? Ne oluyor?
Boşuna ultiyi kullandım.
Hayır.
bombacı ultiyi kullanacak bizim sandığa.
Hayır, olmaz.
Kullanamadı. <laughs>
Kullanamadı. Kullanamadan imha oldu. Evet, bunlardan kurtulun. Kurtulun, kurtulun, kurtulun. Evet, çok güzel. Hadi Demir.
Hakan abi saldırsan ultini kullan şunla. Gıcık oldum.
Evet, ultiyi kullanın. Ulti kullanın bunlara.
Gıcık kullan. Gıcık oldum.
Ama daha kimse kimseye bir şey yapamadı bu arada. Farkındasınız değil mi?
No.
Kimse kimseye hiçbir şey yapamadı şu anda. Ve hala da şey devam ediyor.
Biz onlara dalıyoruz sandığını.
Dalıyorsunuz. yüzde doksan beş şu an sandık. seksen yedi. Evet.
Oo, Hak'tan abim dalıyor.
Haydi bakalım. Allah. O ne be?
Şov yapıyor Hak'tan abim.
O ne be? Kim yapıyor şovu? Hangi haktan?
Kim mi?
Haktanlar karıştı.
Ben de bilmiyorum.
Hak'tan iki.
Haktan iki. <laughs>
Salondaki Hak'tan. Salondaki Hak'tan.
Salona evet. Haktan iki. Şu anda dalıyormuş onlara. Bu arada sizlerden bol like bekliyoruz bu videoya. Ekiple bir kapışma yapıyoruz şu anda. Haktanlar ve Demir.
Ya öldüm. Baba karın iki kere sekiyor.
Ee, yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Güçlü karakterler yani bunlar da.
Çekici.
Neyse. Devam. Evet, bu arada bu arada Haktan bir'in telefonu arıza yapmış.
Şimdi bak şimdi. Bakın.
O yüzden kendi hesabından oynayamadı. Demir'in annesinin hesabından oynuyor.
Annemin telefonu.
Demir'in annesinin hesabından oynuyor. O yüzden şey yapmayın.
Baba belli adı yazıyor ya.
Bu arada çocuklar yine bir şey daha söyleyeyim. Ee, tişörtleri görüyorsunuz. Tişörtümüz de evet, Demir'in üstünde hatta Rufs Demir yazıyor.
Evet, Tanturi tişörtü. <laughs> Tanturi tişörtü bu.
Evet, Brawl Stars tişörtlerimiz.
<laughs>
A R C giyme teşekkür ediyoruz. A C R giyme pardon.
A C R giyim gönderdi.
A C R, A C R giyim.
A C R giyim.
<laughs> A C R giyime teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Baba söyleyemedin ya.
Ve evet ya, söyleyemedim. Bu arada on yedi saniye kaldı. on altı, on beş. E tamam, bu şekilde bile tamamlansa biz yeniyor olacağız.
Ben döneceğim sadece.
Bizim kasayı vuramadılar.
Bu arada üçüncü şifreyi de hemen vereyim.
Ne dedi de.
Demir ekip ile savaşıyor. Evet, ile savaşıyor da üçüncü şifremiz.
Baba ben burada dans edeceğim. De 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 de.
Dans etme. Zaten maç bitti ve siz kazandınız.
Evet.
yüzde ellisini indirmiş olduğunuz için.
Yeah.
Yeee!
Uçuyorum.
<laughs> Evet çocuklar, çok güzel bir turnuvaydı.
Uçuyorum.
Çok güzel bir maç oldu. Harika da bir video oldu bence. Bugünlük bu kadar olsun mu?
Evet. Evet olsun.
Olsun.
Olsun. Peki. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum ben.
Ölsün ölsün.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Bay bay.
Abone olmayı ve like atmayı da unutmayın.
Evet.
Yumruk at.
<laughs>
Yumruk.
Baba elini uzatsana.
Haydi bakalım böyle. <laughs> Haydi üçümüz birden.
Üçümüz birden.
Bir, iki, üç.
Bir, iki, üç.